Arkadaşlar videomuzdan buraya kalmıştı. Tamam. Tamam. Bugün tuvaleti yapacaktık herhalde. Granny'deki tuvaleti yapmıyorlar ya. Böyle yapacağım ben. Hmm. Ne yapmıyor? Yorumlara yazar mısınız? Bu Granny. Oğlum bak ben Granny'nin hiçbir şeyini yapmamışlar. Bak bak bunu bile yapmamışlar. Bak size söyleyeyim, göstereyim. Heh, çizeyim. Oğlum bak şurayı hiç yapmıyorlar bak. Vallahi hiç orayı yapmıyorlar. Şurayı bir yapsınlar ya. İşte yeri hiç yapmıyorlar. Oğlum çık lan sen de bir. Ha bak, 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 telefon, televizyona bak. Oo, televizyona bak. Televizyon işte. Te- dur. Bir dakika. Şimdi de şu sarı bir seç. Oğlum bak şurayı hiç yapmıyorlar bak şurayı. Bak ne olsa hiç yapmıyorlar. Böylece kalır. Hiç yapmıyorlar. Ben düzeltirim oğlum. Siz merak etmeyin. Ben düzeltirim. Dışarı gitsem mi zaten dışarı. Ama bunlar manyak manyak. Hiçbir yeri yapmıyorlar. Dur. Burayı da bu bloktan mı yapayım, vazgeçtim valla. Allah bana vazgeçtim. Oğlum böyle bir Granny ev mi olur ya? Allah aşkına böyle bir Granny ev mi olur? Bak. Buradan görüntülüyor göt bizi. Oğlum bak orayı yapmıyorsunuz. Ağzına delmiyor. Ama bu kap... Neyse. Şaka mı abi? Şaka mı? O şaka da. Oğlum şarj telefonu şarj alanı aldım. Abi deli misiniz? Nesiniz ya? Buraya hiçbir şey bile koymuyor. Oo dede baba. Bir sürü bir sürü. Bak şurayı her yer boya. Oğlum şu ekran kaydı da ne kötüymüş ya. Böyle bir ekran kaydı olmaz olsun. Neyse diğer videolarda başka... Bak buraya toprak koymuşlar ya. Granny evini düzeltiyoruz hala. Bak burası benim sinirim oldu. Bakın şuraya. Bak şurayı şurayı yapsınlar bir şurayı. Yeter ki tek şurayı yapsınlar oğlum.
Da oğlum bak şuradan. Burası şaka mı ya? Burası şaka mı? Özür küfür müfür. Bu evde küfür müfür yok. Vallahi ben size söyleyeyim. Dur. En üst kata çıkıp geliyorum. Tamam. Bir de şu en alt kat. En üst kata çıktım. Alt kat yokmuş. Üst, en üst kat diyerken en üst kata çıkacağım. Pis örümcek mi örümcek sesleri geliyor. Valla benim sinirlerimi bozuyor. Burayı testere mestere işlemiş lan oğlum. Biz ne yapıyoruz be ya? Hala hiçbir iş yapmıyorlar bu evde. beş milyon tane para ödemek zorunda. Dur videoyu kapatıyorum. Ya da video kapat. Oğlum bak. Yürürken şuraya bir plan kızayım. Arkadaşlar ben bu oyunda neler gerekiyor? Bu oyunda böylece şöylece bir şey çizeceğim. Oğlum bu nedir? Arkadaşlar bu nedir, yorumlara yazın. Kapat. <coughs> Oğlum bak hapishaneye bile yapmıyorlar ya. Bakın be. Bak.